Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan, her şeye gücü yeten Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bizlere her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bizlere acı ve bize merhamet et. Allah'ım, senin zikrini sana şükretmeye ve güzel ibadet etmek için bizlere güç ver. Allah'ım, sana el açıp yalvaran kullarını affet. Bizlere de onların arasını dahil eyle. Allah'ım, verdiğin sıhhat ve afiyetin bozulmasından, azabının ve kahrının beni kaplamasından sana sığınırım. Allah'ım, çirkin huylar ve işlerden, hevai arzulardan ve taşkınlıklardan sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Allah'ım, bize rızık olarak verdiğin şeylerde bize bereket ver. Şüphesiz benim namazım ve ibadetlerim, ölümüm ve dirilişim alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, mezarın fitnesinden ve onun azabından sana sığınırım. Gökten inen, göğe çıkan, yerde dolaşan ve yerden çıkan bütün mahlukatın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, Hazreti Musa'ya denizi ikiye ayıran sensin. Onu boğulmadan kurtaran yine sensin. Bana da kurtuluş ver. Beni kudretinle muhafaza eyle. Fazlınla beni rızıklandır. Beni emrine tabi olanlardan kıl. Allah'ım, ömrümün ahirini hayırlı kıl. Amelimin sonunu da hayırlı kıl. Zenginliğin fitnesinden ve fakirliğin fitnesinden sana sığınırım ya Rabbim. Cehennem ateşinin fitnesinden ve onun azabından da sana sığınırım. Allah'ım, helalinle beni haramdan sakındır. Taatinle beni masiyetinden uzaklaştır. Senden gayrisini bana unuttur. Allah'ım, düşmanlarımın bana galip gelmesinden ve sevinmelerinden sana sığınırım. Allah'ım, beni saadete eren olarak dirilt ve şehit olarak öldür. Gözlerimi sağlamlaştır, düşmanlarımın hilesini bana göster, beni onlara galip kıl.
Allah'ım, kalbime ümidini yerleştir. Senden başkasına umut bağlatma, senden gayrisinden bir şey istetme. Allah'ım, her fena insanın kötülüğünden ve her kötü adamın şerrinden sana sığınırım. Beni makbul olan iyilerden kıl, rahmetten kovulmuş kötülerden eyleme. Allah'ım, senin ipine yapışmamla beni koru, fazlınla beni rızıklandır. Beni emrine tabi olanlardan kıl, tavsiyelerine uyanlardan eyle. Beni çirkin sözlerden, yalandan, küfürden, merhametinle muhafaza eyle. Allah'ım, senden ayrı yaşamaktan, bayağı arzulardan, süfli emellerden sana sığınırım. Nefsimin yanlış işlerinden, haksız kazançlarından sana sığınırım. Şeytanın işlerinden, kötüyü güzel ve sevimli görmesinden sana sığınırım. Allah'ım, beni hatalarımdan beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi temizle. Küfür ve delalet dışında her hal için sana hamd ederim. Ateş ehlinin hallerinden sana sığınırım. Hak olarak inen Kur'an-ı Kerim'i okuma isteğimi arttır. Onun tilavetini gözlerime nur, içime şifa kıl. Onunla amel etmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım, La ilahe illallah kelime-i tayyibesini bütün hücremizde en hayatlar şeklinde hissedebilmeyi nasip eyle. Ey Rabbim, ölüme hazırlıksız yakalanmaktan ve gaflette kalıp gafillerden olmaktan sana sığınırım. Allah'ım, tembellikten, boş işlerden ve sermayemi heba etmekten sana sığınırım. Rabbimiz, yolumuzu rü'yeti cemale kadar açık et ve bu yolda önümüze çıkan bütün engelleri kaldır. Bana salih amel nasip eyle. Amelimi senin rızana mahsus kıl, içine riya karışmasından sakındır. Gururumuzu, bencilliğimizi, günahlarımıza mazeret bulmaları, başkalarıyla rekabeti kalbimizden söküp at. Ey Rabbimiz, günlerimizi geleceğimize hazırla ve hayatımızı bereketli ve mağfur kıl. Allah'ım, bizi ve gıybetini yaptığımız kimseleri mağfiret eyle. Kalbimle ve dilimle aynı zikretmeyi, adını zikrederek ve yaşayarak ölmeyi nasip eyle. Allah'ım, nimetini küfre çevirmekten, onu tanıdıktan sonra nankörlükten sana sığınırım. Bizi yakınlığına kabul buyur. Senden hususi iltifat bekleyenleri kendi uzaklarıyla baş başa bırakma. Ya Rabbi, mal verdiğinde saadet de ver, kuvvet verdiğinde akıl da ver, tevazu verdiğinde izzet de ver, iktidar verdiğinde basiret de ver.
Allah'ım, ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Her türlü riyadan ve şükürsüzlükten bizleri koru. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı kılmayı, oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizi müttaki kullarından eyle. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne muratları varsa sen hayırlı bir şekilde ver. Allah'ım, bize Fettah ve Rezzak isminin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına asla muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder ve senden yardım diler ve ancak sana ibadet ederiz. Ömrümüzün hitabında sayılı nefeslerimiz tükenmeden, gaflet uykusuna dalmadan, gül cemalini seyrederek ahirete irtihalimizi nasip eyle ya Rabbi. Hayırlarının fethi, şerlerin defi, sıhhat ve selametimiz için ve senin rızan için dualarımızı kabul buyur. Bütün salatu selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Amin. Allah'ım, tembellikten, boş işlerden ve sermayemi heba etmekten sana sığınırım. Rabbimiz, yolumuzu rü'yeti cemale kadar açık et ve bu yolda önümüze çıkan bütün engelleri kaldır. Bana salih amel nasip eyle. Amelimi senin rızana mahsus kıl, içine riya karışmasından sakındır. Gururumuzu, bencilliğimizi, günahlarımıza mazeret bulmaları, başkalarıyla rekabeti kalbimizden söküp at. Ey Rabbimiz, günlerimizi geleceğimize hazırla ve hayatımızı bereketli ve mağfur kıl. Allah'ım, bizi ve gıybetini yaptığımız kimseleri mağfiret eyle. Kalbimle ve dilimle aynı zikretmeyi, adını zikrederek ve yaşayarak ölmeyi nasip eyle. Allah'ım, nimetini küfre çevirmekten, onu tanıdıktan sonra nankörlükten sana sığınırım. Bizi yakınlığına kabul buyur.